Minecraft şehrinde bugün çok kötü olaylar yaşanıyordu. Kerem komiser amansız bir hastalığa yakalanmıştı ve durumu kritikti. Resmen yataklara düşmüştü. Bu yüzden de polis merkezi kapalıydı. Kerem komiserin yokluğunu fırsat bilen bu kötü hırsızlar da şehri yağmalamaya ve suç işlemeye başlamışlardı. Kerem komiserin bir an önce iyileşip eski sağlığına geri kavuşması ve şehrin polisliğini yapması gerekiyordu.
Kerem aşkım bugün nasılsın? Daha iyi misin aşkım?
Hayır Aslı polis, kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Ateşim var, çok hastayım.
Ay Kerem aşkım gel doktora gidelim diyorum sana işte. Gel hadi doktora gidelim bebeğim.
Ah, doktordan çok korkuyorum Aslı polis. Ya kötü bir şeyim varsa, ya ölürsem.
Ay Kerem saçmalama, altı üstü üşütmüşsündür, ne olabilir ki?
Çok kötüyüm Aslı polis, çok kötüyüm. Ölecek gibi hissediyorum. Doktora götürün beni, ambulans çağırın.
Merak etme Kerem, merak etme aşkım, iyileşeceksin, söz veriyorum sana, söz.
Evet babacığım bak biz yanındayız. Sana destek oluyoruz. En kısa sürede iyileşeceksin babacığım. Sağlığına kavuşacaksın.
Ah canım ailem, içimde çok kötü bir his var. Ölecek gibi hissediyorum.
Babacığım olur mu öyle şey? Böyle kötü şeyler düşünme. Doktora gidelim. En iyisi o bize söyler.
Ay evet aşkım, doktorlar seni bir muayene etsin, neyin olduğunu söylerler.
Haklısınız, daha da kötü olmadan beni doktora götürün. Hadi gidelim.
Kerem komiser ambulansla apar topar hastaneye getirildi. Durumu gerçekten çok kritikti.
Doktor bey lütfen söyleyin, Kerem'in nesi var, iyileşecek mi? Onun için çok endişeleniyoruz, durumu çok kötü görünüyor.
Evet doktor abi lütfen söyle. Babamın nesi var?
Öncelikle geçmiş olsun. Kerem komiser ölümcül bir hastalığa yakalanmış. Bir an önce ameliyat olmazsa daha da kötü olabilir ve Kerem komiser ölebilir.
Hı, ölümcül hastalık mı? Nasıl yani? Babam şimdi ölecek mi?
Ay inanmıyorum doktor bey, ne gerekiyorsa yapın, hemen ameliyata alın Kerem'i, lütfen kurtarın onu.
Bir an önce ameliyat olması gerek. Ameliyat olmazsa mutlaka ölür.
Ah çok kötüyüm, çok doktor bey. Ah.
Doktor bey neyi bekliyorsunuz o zaman? Kerem'i hemen ameliyata alın lütfen. Kerem ölmesin, biz onsuz ne yaparız?
Evet doktor bey vakit kaybetmeyin. Babamı hemen ameliyata alın.
Üzülerek söylemeliyim ki bu ameliyat sıradan bir ameliyat değil. O yüzden de ücreti çok pahalı.
Hı, öyle mi? Peki bu ameliyatın ücreti ne kadar doktor bey?
Bu ameliyatın ücreti tam olarak 1 milyon dolar.
1 milyon dolar mı? Çüş!
Evet, sıradan bir ameliyat değil, çok zorlu bir ameliyat. O yüzden ücreti biraz pahalı. Ama eğer ameliyat etmezsek Kerem komiser maalesef ölecek.
Ama bizim o kadar paramız yok ki. Biz nereden bulacağız o parayı?
Ay evet doktor bey, biraz indirim yapamaz mısınız? Lütfen, bizim o kadar paramız yok.
Üzgünüm ama 1 milyon dolar getirmezseniz Kerem komiseri ameliyata alamayız ve o da ölür.
Hayır inanmıyorum. Ne yapacağız biz? Ne yapacağız?
Peki doktor bey, biz o parayı bulmaya çalışacağız.
Lütfen elinizi çabuk tutun. 12 saat içinde 1 milyon doları getirmeniz lazım. 12 saat içinde ameliyat olmazsa Kerem ölecek.
Arkadaşlar bir dakika. Anneler günü çok yaklaştı. Annesini sevenler bu videoyu beğensin ve kanala abone olsun. Hadi beğenin, abone olun, annelerimize sevgimizi gösterelim.
Merak etmeyin doktor bey, biz o parayı buluruz. Babamın ölmesine izin vermeyiz.
Bulsanız iyi olur. Bu sizin son şansınız.
Peki doktor bey, elimizden geleni yapacağız. O parayı bulacağız.
Evet, o parayı bulacağım babacığım, sana söz veriyorum. O parayı bulacağım ve ameliyat olacaksın. Seni kurtaracağım.
Ah canım ailem, bu çok para. Bu parayı bulmanız imkansız. Hakkınızı helal edin, ben ölüyorum.
Hayır babacığım, göreceksin. 1 milyon dolar bulacağım ve seni ameliyat ettireceğim.
Ah benim canım oğlum. Bundan sonra ailemizin reisi sensin. Annene, kardeşlerine sahip çık.
Hayır baba, sen iyileşeceksin. Görürsün, o parayı bulacağım. Söz veriyorum. Of ya of, ne yapacağım ben şimdi? 1 milyon dolar bulamazsam babam ölecek. Hayır olamaz. Bir şekilde o parayı bulmak zorundayım. Babamı kurtarmak zorundayım. Sınıfa gideyim de okuldaki arkadaşlarımdan biraz borç isteyeyim. Belki biraz para toplayabilirim. Of of.
Evet çocuklar, geçin bakalım yerlerinize. Bugün size müjdeli bir haberim var.
Aa öğretmenim, ne müjdeli haberiymiş bu.
Bugün para ödüllü bilgi yarışması yapıyoruz.
Hı, para ödüllü bilgi yarışması mı? Benim de paraya ihtiyacım vardı. Bu çok iyi oldu.
Vay be öğretmenim süpermiş. Peki para ödülü ne kadar?
Bilgi yarışmamızda birinci olan kişi bizden tam olarak 1 milyon dolar kazanacak.
1 milyon dolar mı? Bu benim babamın ameliyatı için ihtiyacım olan para.
Oha 1 milyon dolar çüş.
Ay öğretmenim, bu çok paraymış.
Ula oğlum, bu parayı ben kazanırsam var ya zengin olurum.
Evet çocuklar, bilgi yarışmamızı kazanan bir kişiye 1 milyon dolarlık bu büyük ödülü vereceğiz. Paralar buradaki çantanın içinde. Tek yapmanız gereken sorulara doğru cevapları vermek. Sonrasında 1 milyon doları kazanabilirsiniz.
Vay canına öğretmenim, desenize bugün ayağımızdan bir kişi zengin olacak.
Evet çocuklar, fazla vakit kaybetmeden bilgi yarışmamıza başlayalım.
Benim ne yapıp edip bu bilgi yarışmasını kazanmam şart. O yüzden lütfen soruların cevaplarını biliyorsanız yorumlarda bana yazarak destek olabilirsiniz.
Arkadaşlar sizi şimdiden uyarayım, bilgi yarışmasının kazananı benim. Boşuna uğraşmayın.
Ay göreceğiz göreceğiz. Hepinizden daha zekiyim. Ben kazanacağım.
Ben kazanacağım. Benim adım Tung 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 Sahur. Hepinizden daha büyük bir beynim var.
Evet, hepiniz iddialısınız, o zaman ilk soruyla başlıyoruz. Evet çocuklar, ilk sorunuz geldi. Resimdeki hayvan hangi hayvandır?
Öğretmenim, bu hayvan aynı size benziyor ya.
Ha, ulan ergele keko, terbiyesizlik yapma, ben ayı mıyım?
Öğretmenim bu resimdeki hayvan tabii ki de ayı.
Evet öğretmenim, ayı bu.
Ay evet, ben de ayı diyorum.
Çocuklar evet ayı ama hangi ayı? Ayının türünü soruyoruz. Kutup ayısı mı? Boz ayı mı?
Hangi tür mü? Bilmiyorum ki türünü.
Ben de ayı türlerini bilmiyorum. Ayı türlerini en iyi Keko bilir. Kendisi de bir ayı olduğu için.
Oğlum siz ayısınız lan, ben ayı mıyım oğlum?
Öğretmenim ben cevap vermek istiyorum. Bu bir boz ayı.
Wow bebek polis, evet bu bir boz ayıydı. Doğru cevabı sen verdin, aferin. Bir puan öne geçtin.
İşte bu, bir puan öne geçtim. O parayı alıp babama ameliyat ettireceğim. Fazla vaktim kalmadı.
İkinci sorunuz geliyor.
Gönderin gelsin öğretmenim, bu soru bende.
Bu resimdeki hayvanın adı nedir? Söyleyin bakalım.
Hı, bu nasıl bir hayvan böyle ya? İlk kez görüyorum. Bu gerçek mi?
Gerçek tabii ki. Bu hayvanın adını bilen var mı? Söylesin bakalım.
Öğretmenim bu bildiğiniz köpek.
Hayır, yanlış değil. Bu bildiğimiz köpek değil.
Öğretmenim böyle bir hayvan mı varmış ya? İlk kez görüyorum.
Vallahi bu kuş öğretmenim, kuş ya, görmüyor musunuz? Kuş bu.
Hayır evladım, bu kuş da değil.
Allah Allah, kuş değilse köpek değilse ne bu o zaman?
Öğretmenim ben cevap vereceğim, ben cevap vereceğim.
Evet bebek polis, dinliyoruz evladım. Bu hayvanın adı nedir? Söyle bakalım.
Öğretmenim bu tabii ki de köpek kuşu. Baksanıza, kafası köpek, ayakları ve vücudu kuş. Yani bu bir köpek kuşu.
Wow bebek polis evladım, evet doğru cevap, bu bir köpek kuşu.
Ya öğretmenim köpek kuşu diye bir şey mi olur ya? <laughs>
İşte bu be, bu soruyu da ben bildim.
Bebek polis harika gidiyor. Böylelikle ödülü kazanacak. Yeni sorumuz geliyor.
Hayır ya, benim bu soruyu bilmem lazım. Ödülü benim almam lazım.
Evet çocuklar, yeni sorumuz geldi. Resimdeki yaratığımızın adı nedir? Bilen var mı?
Aa, ben bunu biliyordum ama unuttum. Arkadaşlar bu yaratığın ismini bilenler lütfen yorumlara yazabilir mi?
Evet, bu harika bir İtalyan yaratığı. Bu yaratığın adını bilenler yorumlara yazsın.
Bu hangisiydi ya öğretmenim, bu yaratık? Neydi bunun adı? Ay ben de biliyordum, unuttum, bu neydi?
Hadi ama çocuklar, bu soruyu bilirseniz 2 puan kazanacaksınız. Bu zor bir soru.
Neydi bu ya, neydi bu, bilemiyorum.
Öğretmenim ben biliyorum bunu. Bu Bombardino Krokodilo.
Wow evladım, bravo sana Alperen'cim. Doğru cevap bu Bombardino Krokodilo.
İşte bu be, ben bildim doğru cevabı, ben bildim.
Alperen bu soruyu bildi ve 2 puan aldı. Bebek polis de 2 puan aldı. Yani durum berabere. Şimdi son soru geliyor. Bu soruya doğru cevap veren büyük ödül olan 1 milyon doları kazanır.
Bu son soru, ne yapıp edip bunu bilmem lazım. Bilemezsem babam ölecek.
Gönderin gelsin öğretmenim, bu soru da bende. Büyük ödül benim olacak.
Yeni sorumuz geldi. Bu hangi futbol takımının logosudur?
Ya ben futboldan hiç anlamam ki, bilmediğim yerden geldi.
Ay bu ben neydi bu ya? Galatasaray mıydı?
Hayır, Galatasaray değil. Yanlış cevap. Yok mu bu logoyu bilen?
Arkadaşlar bu hangi takımın logosu? Lütfen bilenler yorumlara yazabilir mi? Bu hangi takım? Ben gerçekten futboldan hiç anlamıyorum. Eğer siz biliyorsanız lütfen yorumlara yazın. Renkleri de siyah beyaz.
Ben bunu biliyordum ya, bu neydi ya, bu Başak, bu neydi?
Arkadaşlar yorumlara yazmışsınız, teşekkür ederim. Öğretmenim cevap veriyorum, bu Beşiktaş.
Wow bebek polis evladım bravo, evet bu Beşiktaş takımıydı ve doğru cevabı verdin.
İşte bu be, sağ olun arkadaşlar, sizler sayesinde doğru cevabı verdim.
Ve böylelikle bilgi yarışmamızı bebek polis kazanıyor ve büyük ödülü alıyor.
İşte bu, babama verdiğim sözü tuttum. O 1 milyon doları götüreceğim ve babama ameliyat ettireceğim.
Evladım 1 milyon dolar artık senindir. Alıp istediğini yapabilirsin.
Sağ olun öğretmenim, teşekkür ederim. Şimdi gidip babama ameliyat ettirelim.
Aslı polis, süreniz dolmak üzere. Parayı buldunuz mu?
Bebek polis hala gelmedi. Galiba parayı bulamadı. Galiba Kerem ölecek.
Son 10 dakikanız kaldı. 10 dakika içinde para gelmezse ameliyata giremeyeceğiz ve Kerem komiser ölecek.
Durun durun, geldim işte. İstediğiniz parayı getirdim. Hemen babama ameliyat edin.
Vay canına, son 10 dakika kalmıştı. Son anda yetiştiniz.
Evet, ben söz verdim mi sözümü tutarım. Bu çantada tam olarak 1 milyon dolar var. Hemen ameliyata başlayın.
Hemen ameliyata başlıyoruz. Ameliyat başarıyla tamamlandı. Kerem komiser tamamen iyileşti.
Kerem aşkım sonunda iyileştin.
Evet canım ailem, siz olmasaydınız şu anda ölüydüm. Özellikle de bebek polis, o parayı bulmasaydın ben şimdi ölüydüm oğlum. Sen benim hayatımı kurtardın bebek polis, aslan oğlum benim.
Tabii ki yapacağım baba. Sen benim babamsın. Her şeyi yaparım senin için.
Ameliyatınız da bitti. Mutlu mesut evinize dönebilirsiniz.
Arkadaşlar ameliyat olup iyileşmemin şerefine sizlerden bir sürü like ve abone bekliyorum. Lütfen beni üzmeyin. Hepinizi seviyorum.